Hayır, hepsini geçtim. Arzu alama haberin bile olmayacak ya. Aşk olsun sana da seni. Ay bırak bir Bülent, Allah aşkına sistem etme ya. Benim kafam elde mi? Sen ne diyorsun ya? O Arzu'ya da sinir oldum zaten. O niye? Kıvıl tüy, her şeyi arar beni. Yok, neymiş efendim? Haberim var sanmış. Sanma, ara. Varsa da ara. Haberim olsa da ara. Bir şekilde ara yani. Allah Allah, iyice uzattın ha Bülent. Dünden beri herkes perişan zaten. Anla azıcık sen de ne olur? Mehmetcan nasıl? Gördüğün gibi öfkeli. Nasıl olsun çocuk? Tahir ne oldu? Ne dedi savcı? Savcı delilleri inandırıcı bulmadı. Emniyet mütalasını dikkate alarak soruşturmanın derinleştirmesine karar verdi. <laughs> Ali serbest. <gülüyor> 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 <laughs> Baba Babam benim mi? Oh be. Gördün mü? Öyle benden kolay kurtulamazsın. Hadi Mehmet amca sen de rahatla biraz. O ne biçim laf ya? Saçma sapan konuş. Sağ ol. Hadi geçmiş olsun. Oh çok şükür. Ha? Önce seni aramışlar hanımım ama sen açmamışsan telefonu. Ay merakta bırakmayın adamı. Ne oldu? Ne oluyor? Söyleyin Allah aşkına. Alo. dedim ben sana. Sen de durdun durdun ağladın. Aman ama hiç ağlanacak bir şey yokmuş öyle mi? otur bakalım sen burada şimdi. Ha otur. Hayırdır inşallah kim geldi ki? Ha oyna. Aldım haber abi ya? Yani. Aldım aldım. Vallahi gözünüz aydın ha Allah'ıma. Oh ne Ay. güzel. Çok oh. şükür be Maho. Vallahi çok şükür çok. Üst be. üst. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorum? Bir şey yapmadım ki ben de sevindim yani. Mutluluk böyle paylaştıkça çoğalır derler ya. Ben de mutluluğu böyle paylaşarak çoğaltmak istedim. Ondan sarıldım yani. Ya öyle mi? He öyle. Ben şimdi sana buradan bir tane tokat Hı. paylaşırım. Bir de yer çarparım fırsat. Cümen de vur. Haydi bakalım, haydi, haydi. Ya Hamiyet, bir kere geldiğimde de bana fırça atmasan olmaz mı yani? Ha? Haydi canım benim, Allah versin. Haydi, haydi. Görüşürüz o zaman. Sonra gene, yani hadi. Bak. <laughs> hadi. Hala devam ediyorum. Allah Allah. Kaçabilirsen benden ama... ...saklanamazsan Hamiyet. Aa, bir çatal eksik yatırmışız Elham hocam. Ben geçireceğim Amiyet abla dur. Ay, Amiyet bir yardım etsin. Ha. Ne oldu? Sen neye bakıyorsun? Ne Ben eve bakıyorum ya. İki gündür içinden geçmeyen kalmadı. Artık savcısı, polisi, uyuşturucu satıcısı. Kendi kendine iyi kötü bir işte bir düzen kuruyorsun, bir dünya kuruyorsun. En azından benim diyorsun hani gider kafamı dinlerim arada. Ama olmuyor. İlla birisi girip içine ediyor. Ne yapsın acaba? Evi kapatıp çiftliğe mi yerleşsem biraz? Hayır canım olur mu öyle şey saçma sapan konuşma Ali? Ben gönderirim yarın Hamiyet'i. Allah. Evet. Bir derler toparlar evi şöyle dip bucak temizler pırıl pırıl olur. <laughs> Ben öyle bırakamam seni artık göz önünden başka bir yere. Ne gülüyorsun be? <gülüyor> Yok bir şey. Ne gülüyorsun? Söyle söyle çıkar dilinin altındaki baklayı. <laughs> Yok bir şey salaklığıma gidiyorum. <laughs> ben de zannettim ki yani Hamiyet'i yollarım deyince... ...Hamiyet'i çiftliği yollarım, Ali'yi de yanıma alırım dedin zannettim. Ben çok acıktım ya. <laughs> hadi kalk hadi. Sofraya hadi. Ye Hamiyet bir yemekler yaptı sana. Bak. Ahmet'in zaten elinde. değil olur. mi? Babası Edir, bak babası, Bu sofraya içeriyle. bak. Ben bakarım. Ay oğlum. Aa dede! Ay yok Sen, bizsiz mi oturacaksınız sofraya mama? Hoş geldiniz. <laughs> Niye zahmet ettiniz ya biz yemekten sonra uğrayacaktık. Yo dayanamadık, kalktık sofrayı kaçırmayalım diye geldik. İyi <laughs> yaptınız, iyi yaptınız. yaptınız. Ben musibet atlatmışık bir arada olacak kutlu ya yavrum. Hadi geçin o zaman sofraya hadi. Hmm. Otursun, evet ay, dedesi. Ay. Hamiyet bir yemekler yaptı, bir yemekler yaptı... ...masayı donattı Rumeli yemekleriyle, haberin olsun. Rumeli yemekleri? Evet. Edebi, evet. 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 o zaman biz iyi ki tedarikli gelmişiz. <laughs> <laughs> Esma bir bumbar dolması yaptı, parmaklarınızı yersiniz. Siz kurban olun o Trakya'nın yemeklerine ben bir fili köftesi yapmışım ağam. Mwah, tam ağzınıza layık. E getir ko. Tadına bakak, getir. <gülüyor> <gülüyor> Özlemiş mi baba? Ne oldu? Yok bir şey. Zaten boşuna tuttunuz beni. Ben mi biliyordum babamı bırakacaklarını. E oğlum o zaman sen biz baştan sen dinleseydik o zaman kuşum. Baba. Mücver. Ver. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz, küçük ağa kalbimizin sevmiş.